Selam millet, ben Nural, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir film çorbası videosuyla karşınızdayım. O yüzden giriş kısmındaki konuyu çok fazla uzatmadan hemen hangi makineyle çekim yaptım, neleri karıştırdım bunlara geçeceğim. Şimdi hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle birkaç gün geçmişe gideceğiz. Çünkü ben bu çekimleri geçtiğimiz hafta içerisinde yaptım. Karışımı hazırladım. Film banyosunu yapıp sonuçları taradıktan sonra çekiyorum bu videoyu. Öncelikle çekimi Lomo LCA ile yaptım. Film çorbası videolarını izliyorsanız zaten biliyorsunuzdur. Genelde bu tarz çekimlerde Lomo LCA'yı tercih ediyorum. Ya da en azından genel olarak kompakt makineleri tercih ediyorum. Çünkü çok fazla ayar yapıp düşünmek istemiyorum. Daha hızlı şeyler çekip aslında farklı kullandığım sıvıların etkisini daha çok görmek istiyorum. O yüzden de yine Lomo LCA'yı kullandım. Film olaraksa Fuji C200 ile çekimi yaptım. Ama Fuji C200 bir önceki videoda paylaştığım delgeç deneyinin yarısıydı. Çünkü delgeçle çekim yaparken ya da filmi delgeçle deldikten sonra kullanırken çok fazla film harcamak istememiştim. O yüzden de bir tane Fuji C200'ü ikiye bölmüştüm. Sadece kalan pozları kullandım. O yüzden de bununla çekim yaparken 10 fotoğraf kadar çekebildim. Sonrasında ise karışımı yaptım. Peki karışımın içinde neler vardı? Şimdi gelin ona bakalım. Biraz önce neler karıştırdığımı gördünüz aslında. Ama şöyle bir toparlayacak olursam filmi geri sarıp küçük bir tencerenin içerisine koyduktan sonra üzerine öncelikle birazcık su ekledim. Sonrasında ise kırmızı renk vermesi umuduyla biraz şarap, biraz balzamik sirke, birazcık zencefil suyu ve Cillit Bang sıvı deterjan sıktım. O da birazcık dalgalı bir görüntü oluşturur diye düşünerek. Sonrasında bayağı tencerenin altını açıp bir 5 dakika kadar kaynattım. Çok köpürünce altını biraz kıstım çünkü deterjandan dolayı sanırım oldukça köpürüp taşmaya başladı. Sonrasında ise filmi 1 saat boyunca bu sıvının içerisinde bekletip film banyosunu yaptım.
Bekletirken direkt tencerenin içerisinde bıraktım. Hani ekstradan bir şey yapmadım. Kaynatma kısmındaysa 5 dakikadan fazla çok kaynatmamaya çalıştım. Çünkü film birazcık yamulmaya başladı o ısıyı gördüğü için. Devamında film banyosu yaparken beni çok zorlamadı. Bu arada her videoda bu uyarıyı sanırım ekliyorum. Bu tarz bir şey yapıyorsanız ya evde kendiniz yıkamanızı öneririm ya da film banyosu yapan yeri uyarmanızı, sadece bu işleri yapan yerlerde yıkatmanızı. Çünkü başkalarının filmine de zarar verebiliyor bu tarz şeyler. Ben kendimi evde yıkarken bir süredir kullandığım kimyasalları kullanıyorum. Yani taze, çok yeni alınmış kimyasalları ben de kullanmıyorum. Normalde birazcık sudan geçiriyorum, duruluyorum ki çok fazla kalıntı bırakmasın diye. Bu sefer biraz tembelliğime geldi, direkt yıkadım. Film banyosunu yaptıktan sonra film nasıl görünüyor ona da bakacak olursak örneklere geçmeden önce. Film 10 poz kadar dedim. Benim tarayıcım 6-6 alabiliyor. O yüzden küçük küçük kestim. Normal Fuji C200'ü yıkadığımda hiçbir zaman bu kadar yuvarlak olmuyor. Normal düz açık görünüyor. Yani şöyle tuttuğunuzda düz kalıyor. Bunun durumundaysa direkt iyice yuvarlandı. Bir de kameradan çok belli olacak mı bilmiyorum. Ama üzerindeki doku oldukça pürüzlü, hafif yamulmuş, erimiş gibi görünüyor. Sonuçlarda bir bulaşık makinesinde olduğu gibi eriyen, kaybolan yerler yok. Sadece dalgalı desenler var. Ama şöyle baktığınızda da birazcık desen olduğu seçiliyor. Bu bir 6 poz kadar. Şurada da bunun ucunu tam kesemedim nereden ayrıldığını görmediğim için fotoğrafların. Bir işte 7-8 pozluk bir kısım daha var. Bunları klasöre kaldıracağım birazdan. Sonuçlar beklediğimden farklı çıktı. Çünkü ben Fuji C200'ün bir kısmını kullanmıştım, kalanını kullanmadım zannediyordum. Meğerse kalanını da kullanmışım. O yüzden garip bir şekilde iç içe geçen fotoğraflar oldu. Bir katında bina fotoğrafları var. İkinci kattaysa daha ziyade manzara, deniz kenarında bir yerde çekim yapmıştım. Onlar var. Bazı fotoğraflarda birbirinden çok ayırt edilmiyor. Bazılarında daha net seçiliyor. Çoklu pozlama yapma hayalim yoktu ama filmlerimi kullandıktan sonra doğru düzgün işaretleyip ayrı bir yere ayırmadığım için bazen böyle sürprizlerle karşılaşıyorum. Onun dışında mavimsi morumsu hafif akışkan görüntüler var. Bazı yerlerde de yeşil puantiyeler var. Puantiyeler genellikle sirke ya da deterjan gibi şeylerden oluşuyor. Akışkan görüntülerde ise özellikle kırmızı şarap ve balzamik sirke de kırmızı olduğu için biraz daha o tonları alır zannetmiştim ben. Ama mora döndü, biraz tersine döndü. O yüzden de hani son dönemde yaptığım deneyler arasında en belirgin sonuçlar bunlar. Ama en sevdiğim sonuçlar bunlar diyemeyeceğim belki. Bakalım siz ne düşüneceksiniz?
Örnek fotoğrafları gördünüz. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Eğer bu süreçle ilgili herhangi bir sorunuz varsa her zaman aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden gelen en kısa sürede geri dönüş yapmaya çalışırım. Ayrıca henüz yapmadıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü yeni videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Hatta yakın zamanda birkaç yorumda özellikle tarama cihazlarıyla ilgili sorular vardı. Birkaç video sonra, belki de bir sonraki videoda bakalım elime ulaşırsa eğer, Lomography'nin dijitalize tarama aparatlarını test edip sizlerle paylaşacağım. O yüzden umarım bir sonraki videoda tekrar karşılaşırız. Hoşça kalın.